Aslanlar, yükselen aslanlar, rahatsız oldukları alışkanlıklardan arınacakları bir haftadalar. Size zarar verdiğini düşündüğünüz ilişkileri de noktalayacağınız bir haftadasınız. Tüm yüklerinizden ve fazlalıklarınızdan arınıp kurtulmaya odaklı olacağınız haftanın ilk 5 gününde net alacağınız kararlar ile sağlam adımlar atacaksınız. Sizi huzursuz eden konuları çözümlerken siz siz olun. Yolunda giden ilişkilerinizde baskı kurmayın. Sizi anlamak istemeyen kişilere zoraki kendinizi anlatmaya çalışmayın. İsteyen anlayabilir, isteyen de anlamayabilir. Özellikle bu hafta, haftanın ilk 3 gününde iş ve çalışma hayatınızda iletişim kurduğunuz iş arkadaşlarınıza karşı sakin, olumlu olmaya özen gösterin.